Merhaba arkadaşlar, ben geldim evlerinize. Sizler de benim iş yerime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yine iş yerimin mutfağındayım arkadaşlar. Geçenki e, videomda yengemden bahsetmiştim arkadaşlar. Kalp krizi geçirdi diyerekten. Yengemin genel durumu iyi. Bugün cihazdan ayrıldı. Ama bir süre daha yoğun bakımda yatacak. İnşallah yarın da uyanacaklar arkadaşlar. Yengem bizi şok etti. Yengem bizi çok üzdü. Allah'ım sevdiklerine bağışlasın inşallah. Nerede hastamız varsa Allah şifa versin arkadaşlar. Şimdi mutfakta ne yapacağım ben? Gördüğünüz gibi aygazımın üzerinde çaydanlığım var. Kireç sökücüm de yok. Çaydanlığımın içi de kireç sökücü, kireç olmuş arkadaşlar. E, kireç sökücü olmadan, ciflemeden, çamaşır suyu kullanmadan bir anda nasıl içini temizlerim sizinle onları paylaşmak istedim. Aynı zamanda ben temizlerken şey e, Aynur'cum söyledi, Müzeyyen'cim video çeksene diye. Ben de bugün sizinle beraber hem çaydanlığımı temizleyeyim hem de yengemin son durumunu sizinle paylaşmak için video çekmeye karar verdim. Buyurun Enes Bey.
Abla bez alacaktım.
Bez alacaksın. Masayı mı sileceksin? Ne?
Yok, makineye sileceğim.
Makine, buradaki bez olmaz. Dışarıda.
Bir tane bez vardı ya. Aynur abla veriyordu.
Onu ben video bittikten sonra veririm sana. Şimdilik yok. Şu çam şeyden bak, Aynur'un başının üstündeki o şeyi al. Kırmızı var ya başlık burada bak, makinenin üstüne sık onu önce. Gel bana.
Ha bu.
Evet, onu makinenin üzerine sık. Orada bak bir tane sünger al.
Tamam bunu
Tamam.
anladım.
Bir tane alacaksın ama hepsini değil. Okey, sık birazcık beklesin, video bitince ben geleceğim. Arkadaş video çekmeye bile fırsat vermiyorlar gördüğünüz gibi. Ne yapıyorduk? Uzun lafın kısası çaydanlığımızın içini temizliyoruz. Arkadaşlar gelin bir bakalım çaydanlığımızın içine. Gördüğünüz gibi içindeki kireçleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ay ne iğrenç ya. Bak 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 arkadaşlar. Şimdi suyunu boşaltıyorum. Arkadaşlar bakın içindeki kireci ne kadar görebiliyorsunuz. Bakın. Ne yapıyorum? Çaydanlığımıza biraz su eklemiştim. Kaynattım. Elimdeki gördüğünüz gibi üzüm sirkesiyle beraber birazcık üzüm sirkesi sıkıyorum. Ve çaydanlığımın her yerine gelecek şekilde bakın arkadaşlar. iki dakikada pırıl pırıl oldu. Sizler de deneyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın şu şekil yaptığımız zamanı kireç sökücü gibi anında çözülüyor. Hiç boşuna kireç sökücülere para vermeyin arkadaşlar. Üzüm sirkesiyle de bu işi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar içerisine, evet arkadaşlar, tabii ki şu anda dışını temizlemiyorum sizinle beraber. Sadece kireci nasıl temizleriz diyerekten gösterdim. Daha sonra da yıkayacağız. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Çaydanlığımızı, çayımızı demledik, içtik. Çaydanlığımız sıcakken güzel gene sıcak suyunu anında döküyorsun. Üzüm sirkesini de biraz ekledikten sonra kireçler pırıl pırıl e, sökülüyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki hastamız var. Moralimiz bozuk ama bugün çok iyi. Çok şükür güzel haberler aldık. İnşallah sizlerin de hastanız varsa Allah sizlere de güzel haber almayı nasip etsin. Biz yoğun bir şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Ha, geçen gün arkadaşlar e, sütyen nasıl dikilir videosunu paylaşmıştım hani bir sene önce falan. Ya çok affedersin, Angut'un bir tanesi bana oraya yorum yazmış. Ee, işte bir cem apereye düz dikişte e, ne almam gerekiyor diye bana soru sormuş. Arkadaşlar ben burada düz dikişle beraber sütyen külot dikmiyorum. Dikeni de kendi çevremde görmedim. Benim sektörüm, benim yaptığım iş normalde sütyen dikiyorum, külot dikiyorum. Ee, yazan arkadaşa e, elinizdeki makinayı bilmediğim için bu konuda size yardımcı olamıyorum diyerekten yorum yazdım. Yorumun altına yazmış gibi bir de sen diye hitap etmiş bana. Sen orada çöpçü müsün, temizlikçi misin? Sen bir işten anlamıyorsun diyerekten yorum yazmış kendisi. Ee, engelledim arkadaşlar. Engellememin sebebi bir kere ben çöpçü de olsam arkadaşlar yaptığım meslekle beraber gurur duyuyorum. Ben burada bu işi çok iyi biliyorum. Ben patronum diyerekten kimseye e, hava atmaya çalışmıyorum. Bildiğimi sizinle beraber paylaşıyorum. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Aynı zamanda ben e, arkadaşlar ben bir aynayım. Bana bakan kendini görür. O arkadaş da benim videomu izlemiş, kendisini görmüş, bana çöpçü müsün diyerekten. Çöpçüler olmasa çok affederler, affeder, affedersiniz, pisliğine boğulur. Biz tekstil olarak, tekstilci olarak sadece sütyandan bahsetmiyorum arkadaşlar. Sütyen, külot, pantolon, gömlek, tişört, her ne olursa olsun tekstille dikilen bütün kıyafetler bizler olmadan bütün herkes çıplak gezerdi arkadaşlar. O arkadaşın götündeki donu ben ve benim gibiler dikiyor. Buradan da Gerçi kendisini de engelledim ama buradan da diğer başkalarının kanalından, sayfasından girer muhakkak beni takip eder, izlerdir. Çok kızdım. Neden kızdım? Kendime çöpçü diye hitap ettiği için değil, çöpçülere yolları süpüren, e, yaşadığımız dünyamızı, ülkemizi temiz tutan arkadaşlarımıza hakaret etti diyerekten çok üzüldüm. E, söylediğim gibi ben bir aynayım. O da bana baktı, kendini gördü, kendinin içinin pisliğini benimle beraber paylaştı. E, her zamanki söylediğim gibi arkadaşlar, ben bildiğimi sizinle paylaşıyorum. He, siz bilmiyor musunuz? Muhakkak bilirdirsiniz. Bilmeyen de olabilir aramızda. E, hepimizin eksikleri vardır. Ben şunu biliyorum, bunu. Benim bilmediğim çok şeyler var arkadaşlar. Ya ben mantı yapmasını bilmiyorum. Hayatımda hiç mantı yapıp yememişim yani. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani ne demek istediğimi anlamıştır anlayanlar. Ee, şimdilik bu kadar. Biraz sitemli olmadı. Sadece e, çöpçü arkadaşlarımıza hakaret etmesi kendi adıma zoruma gitti. Biz dediğimiz gibi bizim ülkemize oturduğumuz muhiti, her yerimizi çöpçüler temizliyor. Çöpçü olsun, tekstil olsun, her ne meslek olursa olsun, kim benim tanıyayım tanımayayım hakaret ederse ben de kendisine gereken cevabı veririm. Az önceki bahsettiğim gibi tekstil işini beğenmeyenin, affedersin, kıçındaki donu biz dikiyoruz. Bizim gibiler dikiyor. Altındaki pantolonu biz dikiyoruz. Üstündeki elbiseyi, kaza biz dikiyoruz. Lütfen bizim işimize saygı duymalarını rica ediyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.